Arkadaşlar ben Kuzey Serdar. Bugün gülmeme challenge yapacağız. Her güldüğümde bundan bir tane yiyeceğim. Ödül olarak ama belki de kötü şeyler de yiyebilirim. Şimdi arkadaşlar ilk önce ee, gidelim bakalım bakalım bakalım. Kesin cehennemiyle karşılayacağım ama yok. Hep Squid Game araştırdığım için artık mistik oldu bu olay. Evet. Şimdi şöyle koyalım size. Gülmeme. Yanlış yazdım ama yazalım şu an. Yok diyor, yok, yok. Buraya bir.
Havalar soyuq və yollar buzlu olduğundan sürüşərək xəsarət.
Ya arkadaşlar. Şunu neyse komik olabilir değilsiniz ama gerçekten ben gülüyorum ya. Açamıyorum. Aa!
Elsa.
Bunu açmayacağım.
Gülersen kaybedersin. Bekliyorum.
Çünkü insan sevmem. Orada ne yaşanıyorlar? Kapı ucundan sesi. Ablacığım sen nasıl gülmüyorsun ya?
Gülersen video biter.
Ay.
Estetik yok kanka.
Bence de.
Gülersem kaybederim.
Şimdi bitirdim seni.
Uşağım neredesin?
Ağzında büyüttü o.
Uy, burnum büyüdü.
Yuttu.
Kafan patladı kız kardeşim.
Bir çocuk gördüm bali çekiyor. Aşık gördüm sevda çekiyor. Sarhoş gördüm kafa çekiyor. Güvenlik bastonumla beni kesiyor. Bu yalnızlık sonra bir yerde.
Ablacığım siz ne yapıyorsun? Tövbe tövbe bu ya keseyim ya.
Canım çekti lan. Arkadaşlar sözümü geri alıyorum. Kaybettiğimde değil, hep yiyeceğim. Çok canım çekti ya.
Göster herkese gerçek yüzünü. Onlar arkadan avlar. Rar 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 rar. Göster herkese.
Al.
Kanka çok tatlısın ya.
Ben gerçekten ne yaşıyor? Hadi bakalım.
O pete pete karamela sepeti terazi lastik cim lastik. O pete pete.
Orada ne yaşanıyor?
Arkadaşlarını da çağırdı. Bulutlar gidin başka yerde toplanın. Ben Tospik'le güneşleniyordum.
Şır.
Yağmur başladı.
She's a runner, she's a track star.
Ablacım niye öyle yapıyorsun?
Bu ses de ne?
Şıp şıp. Su sesi. No.
Yorumlar. sıfır kırk ay koltuklardım dört K'ye düştüm.
No. Water sound.
Su damlıyor. Halım ıslanıyor.
Nasıl ıslandı? Sana tamam mı gitmiş?
Şıp şıp. No.
Şu sesi koymayın.
No.
Damlaya damlaya su birikiyor.
Damlaya damlaya göl olur. Damlaya damlaya göl olur.
Damlaya damlaya göl olur. Baba!
Evimiz göl olacak. Az önceki şort nasıl ya? Tabii ki de. Erkut elmas yapalım. Yukarıdaki de bakmayın abi buraya.
Çok al, az öde, Amazon uygulamasını dene. Uygulamayı hemen indir. Hadi beraber gidelim.
Elbette.
Bunu birlikte başaracağız.
Anne baba ben işe gidiyorum. Çocuklar size emanet, tamam. Tamam sen git oğlum işine. Biz oynarız onlarla.
Ya bu siz... Ya bu da herkes izlemişti ya.
Çocuklar ben işe gidiyorum.
<laughs> Ne yaşanıyor orada? Hep bunu hareket ediyor. Böyle böyle yapsa tövbe tövbe ya. Kaka gi gizi.
Şimdi arkadaşlar bir tane bir şey var. Bakın şu adam Beşiktaş maçında olacakmış. Ne alakaysa. Yani çok kedisini bize emanet ediyor. Biz ne yaptık tövbe tövbe ya. Ben alayım seni. Aybüke ile. Ye. Hadi bunu izleyelim.
Aybüke, Aybüke.
Aybüke. Abla amca.
Hadi hızlı koşun hadi. Bekletmeyin, zaten öleceksiniz. Uf ya, başladı yine bizim mesai Allah'ım ya. Nereden buluyoruz bu kadar insanlar gelip yarışıyorlar? Hadi arkadaşlar hızlı olun, hızlı olun biraz.
Ben de mi oynasam lan?
Bekleme yapma. Fotoğraf çekilen çıksın gitsin. Bekleme yapma, hadi yukarı doğru. Birinci bölgeye gideceksiniz, tamam mı?
Hadi ben de oynayayım.
Anam Aybüke.
Anam Aybüke.
O Aybüke lan. Aybüke sen ne yapıyorsun burada kız?
Aa aa aa.
Ben bu sesi bir yerden tanıyorum. Abo Aybüke oyuna girmiş.
Aa aa.
Patron, patron oyunu durdurun. Patron nerede kız? Aybüke.
Şimdi arkadaşlar kaldı böyle. Roblox'tan abi ben bir kez yani şey Roblox oynamıştım. Nasıl giydiniz derseniz. Arkadaşlar şimdi ben V P N yüklediğim için e, yapıyorum. Şu benim kafamın altındaki uygulama. Şu V P N. Bunu giyince ben şeyi seçiyorum. Amerika'da olduğu için çok, şu an yüzüm birazcık e, şu olabilir arkadaşlar, kasabilir. Özür dileyim. Ben Amerika Miami'yi seçiyorum. Çünkü orası e, oradan çok çekiyor. Miami üç, Miami yirmi altı artık size kalmış. Orası siz şu an bağlandınız. Şimdi D, D, Roblox'u giyelim. Dönem efsanesinde oynayalım la. Tamam şimdi birazcık yaslı. Oy oy. Şu an yerime bak. Ama iyi mi böyle? <laughs> Ne yapıyorum lan? Blocks free free sıfır. Şimdi herkes şu bal, bal siz bal tövbe Dalgona'da bal, balonuysa neydi adını unuttum ya. Varmış, onu alacağız. Açıl S H Yip Game. Adı böyle. Ee, şu şey ay oy düştü. Şu şu şey boyu büyük olan.
E, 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 e. <laughs> Arkadaşlar böyle duymayacağım tabii. Ay ne yapıyorum ben? Şimdi karides oyunu. Karides, kara hindiba. Ondan sonra yani her şey geçiyor yani. Şöyle oturayım da. Evet oturuyorum. Şu an bu benim oyuncak standım arkadaşlar. Çok güzel. Ev tanıtımımız da gelecek. Şimdi arada videoyu unutmayayım. Şuraya sizi şuraya koyalım. Şimdi Mona Lisa bak arkadaşlar, normalde ben bir canlı yayından gördüm. Bir sürü kişi oluyordum ama şu an bir şey açılıyor. Mona Lisa mıydı? Mona Lisa mıydı? <laughs> İşte onun çıkmasını istiyorum. İnsan istemez tabii, o çok zor. Ama ben istiyorum. Çok kasıyor ya. Amacım ağzı böyle kaldı. Sen yapma. Varlıklar yükleniyor. Yüksek kaset. Ablacım yapar mısın şunu? Şunu ya. Tövbe. Şimdi çat diye vuracağım kafana. Çıkacağım. Yine giyeceğim. Bismillah. A A A A A A. Sinirimi bozdu. Bir tane short videosu çektim. Şimdi arkadaşlar. Burada kaç tane çilek var? Sayı çilek var mı lan? Aa, varmış. on, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Süreniz bitti. O sırada ne oluyor ya? Arkadaşlar büyüklerine kadar zaten. Giga, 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 giga. Şimdi arkadaşlar ben bütün büyükleri artık hemen bakalım. İki dakika şuraya gidisiz gidisiz. Şu an beni görebilirsiniz böyle. Tövbe bismillah. İşte şimdi iyi geceler. Cap tutlar yapıyorum. Cap cap. E daha bağlı bizim internete. Bunu kapat. Ne yani V P N'ye bağlıyım diye mi oluyor? Oy oy oy.
O zaman hadi bakayım. S P H Y. Niye olmuyor ya? Hocam şimdi. Hocam bu arada size bir soru sorayım. Bana bir atasözü söyleyin. Mesela az önce izledik. Damlaya damlaya göl olur. Bir tane daha var. Söyleyeyim mi? Yazda kışa doğru hazırlan. Karıncadan öyle kal. İyi güzel atasözü. Atasözü nereden alınmış? Atalarımızın sözünden. Ehe. Espri yapayım. Ana sınıfı var da baba sınıfı diyor yok. Ağlayanlar. Yoruma dibi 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 yapsın. Dibi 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 yapsın. Yapsın. Allah'ım kemik kıyamıyor ki benim, tövbe tövbe. Aha aha. Kırık kemikler dört dört. Hiç kimse istemez ama. O ses bende mi geldi? Hemen şunu düzelteyim. O da da. Ay oy oy. Böyle giyiliyor şimdi. Size şöyle alalım. Şimdi böyle karanlık görebiliriz ama iyi ondan sonra abla. Ya şunu karanlık yap. Açılıyor. Bakmıyorum. Köye oynayınca bakmadı şey hüzün. Şu an niye kırmızı ya? Birazdan arkadaşlar mavi ol. O, o, aa, aa. Aa. Balık tipi. Oraya vurdu orasını ya. Gerçekten. Abla. Ne alacağız la? La ne yaptınız la? La la. Kasıyor çok. Abo içine giydim ayının. <laughs> Ölmedim. Ee, kim öldü lan? Ağzı. Tövbe tövbe ya. Sinir bozuldu. Şimdi arkadaşlar size bir soru sorayım. Burada arkadaşlar tanıtma videom elli izlenme olmuş. Çok teşekkür ederim. Ama abone olmayı unutmayın. Bayın, bayın. Bakın sizi bak. Böyle çoğaltayım bak. Bütün rengi yapayım mı? Ha? Bütün renk ya. İnşallah evi göstermem la. La. Çot. Çot.
Bakın şimdi. Çat. Çat. Baba ben ne yapacağım lan? Çat. Tamam tamam tamam. Böyle küçültelim. Çok küçülttüm ayağınıza. Şimdi yine giyelim. Bu arada arkadaşlar ee, niye sesim kısık geliyor? Sizin için video çekiyorum. Bu arada gülmeme çalış dedim ama video oyunu da oldu. Tamam. Ya giydi lan. Mona Lisa. Ha, Mona Lisa bakın arkadaşlar, Mona Lisa çok zor ama biliyorum. Yüzüm. Kır bana karakteri ağzını. Tövbe. Oldu ben. Ben bu çocuğu tövbe. Dedim, dün gece sıfır sıfır bir olmak zorunda kaldım. Neden? Kaplumbağa dedi. La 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 la. Bu da geliyorlar. Düt düt. Önümden düt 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 düt. O. Çağrısı var. Ama çok güzel. Ay ay. O ses neydi lan? Şimdi arkadaşlar iki dakika uyular. Şuradaki şunu da çıkarayım. Ay öyle bana. Tamam. <laughs> Şimdi teleport edik. Arada kasabiliyor. Arada kasabiliyor arkadaşlar. Özür dilerim. Şimdi böyle video çekmem. Ne yapayım ya? Yani şunu yapma. Oo, dört yüz on yedi. Keşke dört yüz elli altı olsun. Yüzündeki pişmanlık. La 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 la. Ya buraya bakarsın ya. İşi şakayı benim yoksa ondan sonra linçliyorlar tövbe tövbe. Oy. Ne dedim? Bakın bak bak bak. Dur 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 dur. Ağzımın dibine giymez misin lütfen? Aa, o ne be? Önümü göremiyorum. Kutsal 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 kutsal. Hepinize yürekten hoş geldik demek istiyorum. Nasıl kutsal dedim? Kutsal. Buradaki herkes altı gün boyunca altı farklı oyuna katılacak. Siz de katılmıyorsunuz. Niye katılmıyorsunuz siz? İngilizce bir yerler lütfen çevireyim. Herkes gitti. Dü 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 dü.
<laughs> Adam orada sıkıştı lan. Şimdi. Duyuyor. O neydi kız? Böyle olabilir. Bile. Aa! Koşun la. Dur. Ben hareket ediyorum. Aa, aa. Hareket ettim. Ne oldu şimdi? Geç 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 geç. Keltoş kafamla zaten. Keltoş. Allah'ım kas. Kız mı? Öldü mü? Ölmedi. Şu an on dokuz dakika oldu ha. Aa! Gidiyor giz. Aa, of yok vermiş. Giz al. E ne oldu, ben miyim ya? Aa! Hadi be lan böyle. Çok az kaldı lan. Daha çok az kaldı. Öleceğim lan bu yok. Aa! Dur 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 dur. Koşuyordu koşuyor. Koşmayın. Koşma. Ağzını tövbe. Ay ay. Oha. Hay hay hay. Kaç. Kaç kaç kaç. Lütfen. Lütfen. Yedi dakika. Aa! Oho. Son saniyede. Arkadaşlar gördünüz mü? Son saniyede. Oh. Ablacım linçliyor diyorlar. Tövbe. O sayı neydi? Ay. Ay ne kadar. La. La. Ben niye buradayım? La. Allah ben neydi? Ay merhaba. İnternet çekmediği için olabilir. Bekleyelim. Bismillah. Beni de alsanıza. Evet tamam şu. Sonra da yani. Şimdi hangisi seçeyim? Gidiyorum. O piti piti karameli sepeti terazi yastık jimnastik. Biz size geldik bitlendik. Hamama gittik temizlendik. Dik dik dik. Son dersimiz matematik. Abla.
Bana buraya. Bismillah. Ablacığım önümden çekilir misin lütfen? Lütfen önümden çekilir misin? Bilgi sokmuyor. Hadi bakayım. Göreyim kendimi. <laughs> La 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 ben yine var ama. Şimdi yine çıktı şimdi. La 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 ö ö. Yapar mısın şunu? Şunu yapar mısın kardeşim? Tövbe. Ay kıyılmadı. Nedir acaba? Ya lan yapsana şunu. E tamam ya. Ya! Ay, tövbe tövbe ya. Oy oy açılın kapılar açılın. Salaklar ya. Çok sinirim bozuldu şu an. Şimdi o şu an şeye bakamıyorum. Bir tane de lamba. Ne gidiyor la? Evet arkadaşlar öldüğüm zaman size haber vereceğim. Dinle kurabiye size hayatımı. Ay benim olan bal tepe ama tamam. Ya niye? Patlıcan. Patlıcan. La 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 bileye köreceğim bileye köreceğim. Çok mutluyum ben. Çünkü altı bacaklıyım. Şimdi arkadaşlar. Ee, çok oldu. Ama o neydi be? Çok oldu dedim. Ondan sonra bıraktı. Aa! Hey! Allah korusun ben kendimi ölmedim. Bıçakladılar. Bu çocuklar bu yok Kevin değil mi? Bu yok Kevin. Yuhu. Şimdi bu yana arkadaşlar. Gerçekten bir çıkalım. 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 Şu ses.
Arkadaşlar e, burada çok geç oldu. O yüzden burada değil bunu. Abone olmayı, like atmayı, ondan sonra ne diyeyim, bildirimleri açmayı unutmayın. Unutursanız da canınız sağ olsun. Hiç sıkıntı değil. Bay bay. Şimdi kapatmam lazım. O yüzden şu oyundan kilitlecek. Hadi bay bay.